Hepinize merhaba. <laughs> Ya! Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, neydi lan bu? Bugün sizlerle birlikte kim daha çok oynayacağız. Eğer aynı cevabı vermezsek ve birimizden biri yanlış cevabı verirse de e, bir tane ceza çekecek. Bunlar hepsi katlı katlı böyle. Normalde bunlar şöyle fanuslu olması gerekiyor. Ama bizim fanusumuz olmadığı için <laughs> tabaklara koydum. Hadi başlayalım. Çek bir tane.
Taş kağıt makas, kazanan çeksin.
Sıra sıra çekeceğiz işte.
Hayır hayır, taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Biliyor ya hep kazanacağımı. Ay çok şu an.
Kim özür dileyip tekrar aynı hatayı yapıyor?
Sen.
Ben de sen diyorum.
Sen.
Ben de sen diyorum. Sen.
Cansın sen.
Tam ben özür diliyorum da aynı hata yapmıyorum.
Yapıyorsun bu arada. Bak benim ağzımı açtırma. Spesifik bir örnek ver.
Veremem.
E o zaman sen.
Aklımda yok. Aklımda yok.
Olsaydı olurdu. Sen sürekli bana mesela diyorsun ki fevri davranma diyorsun. YouTube'daki short şeylerimizi, videolarımızı şey yapmışsın, gizlemişsin. Benim ağzımı açtırma bak. Gece gece sinirlendim. Sen.
Tamam, devam edelim ya.
Tamam, hayır. Burada birimiz sen, birimiz sen dediğin için birimizden biri mutlaka cezayı çekecek.
O zaman neye göre çekeceğiz?
Ortak karara varmamız gerekiyor.
Ortak karara varsak zaten ceza olmazdı.
Birimizden birisi yanlış.
Taş kağıt makas yapalım, kaybeden ceza çeksin.
Hayır, öyle bir şey yok.
Çünkü ben sen olduğunu düşünüyorum, sen ben olduğumu düşünüyorsun.
Ben de sen olduğunu düşünüyorum.
Tamam, taş kağıt makas yapalım.
Ama bak taş kağıt makasla hep sen kazandığın için böyle yapıyorsun.
Tamam, üç el üç el üç el üç el üç el.
Hayır, bir el. Bir taş kağıt makas.
Çek.
Böyle bir şey yok ya. Ama böyle bir şey değildi yani.
Ama ortak bir karara varsak zaten öyle bir ceza olmaz.
Karşıdakinin belirlediği bir hayvan sesi çıkar.
<laughs> Eşek. <laughs> Eşek ol.
Abartma.
Eşek ol. Hazır olduğun zaman andırabilirsin.
Çok utandım. <laughs> A, I, A, I, A.
<laughs> Yok yok, a i a i ambulans. Ciğerden gelecek. Ay.
Sen
Ay yapacaksın.
Ay.
Heh.
Oldu mu?
Oldu.
Tamam, şimdi ben çekeceğim. Kim açken daha sinirli?
O.
Ben.
Kim daha çabuk yumuşar? Ben.
Ben.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin? Kredi çeker gene söylerim.
Ne? Ne?
<laughs>
Gerçekten mi? Gerçekten çok büyük bir yalancısın.
Herkese bir yalan söyle.
Cansın bu arada hayır. Bunu da taş kağıt makas yapmam. Ben daha çok yumuşarım. Cansın sen bana bir geliyorsun, tamam mı? O bebeğim ne oldu sen diyorsun. Ben direkt benim bu dudağım falan büzülüyor.
Tamam, ben yumuşamasam öyle bir şey yapmam zaten.
Cansın beni sinirlendi mesela, sen haksızsın, tamam mı?
Tamam tamam sensin, evet tamam.
Heh.
<laughs> Hadi çek.
Ama karıştır.
Bak o. Vallahi gel, tamam gel. Bu değil. Bu değil.
Hadi.
Şarkı söyleyerek dans <laughs> çok tehlikeli. Kendi seçtiğim şarkı mı?
Oturarak dans et. Evet.
Bir gün bir gün bir çocuk.
Hayır öyle bir şey yok. El çırpma dans etme.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde eşekleri var. Ay diye ağırır. Çiftliğinde Cansın babanın. Tamam.
Tamam. Sabah uyanmakta zorlanan kim?
O.
Ben. <laughs> Evet.
Kolay soru. O yüzden akşam uyanıyor. İlişkinin başında güven sorunu yaşayan kim? Ben.
Sen.
Tamam. Kolay soruydu. Çünkü niye olmaz?
Yalan söyleyen, bu arada bunun sebebini de açıklayayım arkadaşlar. Kendisi sekiz ay boyunca bana yaşını falan yalan söyledi, tamam mı? Güven sorunu yaşamasının sebebi aslında kendi yalan söylediği için, tamam mı? Karşındakinin de kendisine yalan söyleyeceğini düşündü. Bu tamamen ayna psikolojisi yani. Ben mesela çok saf bir insan olduğum için biraz da salak. Hep güvendim. Hep. Neden? Çünkü ben ak paktım. Anamın ak sütü gibi. <laughs> Sana bir kere bile yalan söyledim bu arada. Neden yalan söyledim biliyor musunuz? Param bir tık azdı. Param bir tık az değildi aslında. Param vardı. Ama bu benim yanıma gelecekti. O yüzden paramı saklayayım dedim. Sana pizza şey yapmıştım, sipariş etmiştim. Kendime dürüm söyleyecektim. Sonra dedim ki o dürüm söyleyeceğim parayla dedim hani beraber vakit geçiririz yine de. Aa, harcamayayım dedim. Yaprak sarması yedim. Buna da dedim ki tüm dürümcüler kapanmış. iki üç saat sonra da yalanımı söyledim ve benim ağzıma tükürdü. Gerçekten. Sen bana nasıl yalan söylersin? Bunu nasıl yaparsın? Kim ilk seni seviyorum dedi.
Ben.
Sen.
İşte bu eşek çünkü demez yani.
Yayındaydım ben o sıra.
E- eşek çünkü o da.
Yayındaydım, bir baktım seni seviyorum yazmış.
İşte chatten birine yazdım, üstüne alındı.
WhatsApp'tan yazsın gerizekalı.
İşte başkasına yazacaktım, sana yazmışım yanlışlıkla.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kim daha çok dağınık? Bu o.
Sen. Ne?
O. O.
Cansın.
Ha bak, bunun için taş kağıt makas yaparım.
Cansıncım.
Bak hayır bak. Şimdi dağınık olmak başka. Tamam, ben daha çok dağınık olabilirim ama o dağınıklığı toplayan kim?
Ben.
Ben.
Ne? Cansın bak çamaşırları kaç defa asıyorum diyorum ki sana.
Bak gene takıştık.
Üzerinden çıkardığın çamaşırları as.
Seni rulete davet ediyorum.
Yapmıyorsun. Hayır Cansın. Sen daha çok da.
Seni rulete davet ediyorum.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Allah cezanı versin. Cringe bir şey. <laughs> Aşko geçen bir first date'e çıkmışım var ya, olay.
Gas, ghostlighting, gaslighting.
Çocuk yıkılıyor. Ghostlighting kesinlikle yapmıyor. <laughs> Ay.
Tamam yeter yeter. Hediyeyi son dakikaya bırakan ben.
Son dakikaya bırakan kim? Sen. Sen.
Ben.
Ben çünkü yani günlerce düşünürüm. Ama yorum biraz sohbet ederim. Ben çünkü günlerce düşünürüm. Buna bir saat alacaktım, tamam mı?
Ben aynı gün alırım.
Saate böyle otuz beş saat <laughs> bakmışımdır. Kim daha çok trip atıyor?
O.
Ben. <laughs> Kolaydı. Hadi.
Ben demiştim cümlesini en çok kullanan kim? Ben.
Sen.
Maalesef.
<laughs> <laughs> Sürekli ben demiştim. Navigasyonla bile kaybolan ki <laughs> ben. <laughs>
Yani de ki düz yürü. Düz yürürken böyle bir çanta görür. Çantaya bakar. Aa ben buraya gidiyordum deyip yolunu kaybeder. Bir daha da bulamaz. Kim daha sakar?
Ben.
Sen.
Evet.
Evet. Kolay sorular.
Kim daha romantik?
Ben.
Ben.
Ya bırak bu işleri ya. Yalan ya.
Cansın, sen öküzsün.
Taş kağıt makas.
Cansın bir dakika sen bak arkadaşlar, doğum günümü unutan, yıl dönümümüzü unutan insan romantik midir? Değildir, ceza çek.
Sırf konuşma diye. Karşındakinin belirlediği bir hayvan sesi çıkar.
Ayı.
Şey bekle.
Ayı.
Bak şimdi. Bak hazır mısın?
Heh.
Hazır mısın? Doğum gününü unutan.
<laughs>
Özel günleri unutan. Hangi hayvanı bilin bakalım.
Ayı.
Ayıyım işte, evet, o yüzden söylüyorum.
Ayı sesi çıkar Cansın.
Ayı sesi çıkaracaksın.
Ya <laughs> komik şey sana ayı.
Komik şey seni ayı.
Bu arada insanlar da bir hayvan türü olarak geçiyor ya Cansın. Memeli ve düşünen hayvan. Komik seni. Ayı istiyorum ben. Ayılar böyle mi bağırır?
He.
Tatmin olmadım öküz.
Ya bir tane var.
Cansın aa, yaptım bir tek yani bunu herkes yapar.
Öküz ne öküz? Öküzün sesi nasıl ki?
Tam inek.
Mö.
Ama hissederek yap. Mö ne sanki?
Mö.
<laughs> Tamam, tatmin oldum. <laughs> Ben mi çekiyorum sen mi?
Sen.
Tamam. Kıyafetlerin her yere atan kim?
Ben.
Cansın.
Kim daha kıskanç? Ha, güzel soru. Oh.
Sen... <laughs> Ya gerçekten.
Ya abart, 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 abart.
Cansın ne?
O daha kıskanç.
Cansın sen daha kıskançsın.
Benim yanımda dişi bir sinek uçsun.
Abartma Cansın.
O kim idi?
Arkadaşlar yemin ediyorum o daha kıskanç.
Ya kim idi?
Ben kıskancım. Evet kıskanç.
Tekne turuna yollamıyor ya.
Tekne turuna sen beni yollar mısın?
Hayır.
Ee, bak şu an yalan söylüyorsun.
Taş kağıt makasa davet ediyorum seni.
Hayır bir dakika. Şu an gerçekten yalan söylüyorsun. Bir dakika. Şu an gerçekten yalan söylüyorsun.
Taş kağıt mı? Taş kağıt makasa davet ediyorum. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Oo. Şarkı söyle.
Şarkı söyle.
O sen olsan bari.
Ama eğlenerek söyle Cansın.
Sen olsan bari yo.
Ben hiç eğlenmiyorum şu an.
Sen olsan bari. Beste gıcığın teki. Hazırım diyorum dünden. Düşmüyorsun totomun dibinden.
Ben mi çekiyorum sen mi?
Sen.
Daha çok bir daha çekelim diyen kim? Ben.
Daha çok bir daha çekelim. Neyi çekelim?
Videoları.
Ha sen sen.
Videoları. Ben.
Ben ben çok demiyorum ya.
Sen hiç demiyorsun ki. Sen kasa bir defa çekeriz biter yani.
Tamam.
Bu arada bir dakika şunu anlatayım. Bir tane videomuz vardı tamam mı? Ben oyun oynuyorum böyle geliyor Cansın. Aa takımda erkek mi var ben konuşayım falan yapıyor. O videoyu ilk başta çektik. Cansın bana çok atarlandı tamam mı? Ben onu atmadım sildim hatta biz o gün kavga ettik. Cansın dedim birazcık daha tatlı tatlı söyler misin dedim. Bana dedi ki ne olacak ya dedi. Niye uğraşayım ki sanki milyon mu izlenecek dedi. Ve ilk izlenen milyon izlenen videomuz o. üç milyon olacak.
Instagram'dan da bu arada bizi takip etmeyi unutmayın.
En çok havlayan kim?
Havlayan mı? Harlayan mı? <laughs> Sen.
İki türlü de sen.
<laughs> Allah'ım bu çocuk çok yalancı.
İki türlü de sen.
Allah'ım bu çocuk çok yalancı. Ne demek sen? Cansın.
Havlayan da harlayan da sen.
Cansın. Cansın. Bak geçen bir dakika.
Taş kağıt makas.
Geçen videoda editlerken bile kaç defa havlamışsın bana.
Taş kağıt makas.
Yanlış abi, yalan söylüyor. Taş, kağıt, makas. Hayır hayır dur, kafam karıştı. Ben makaslı olurum gözüne niye? <laughs> Kafa karışıklıyorum. Taş, kağıt, makas.
Oğlum şarkı söyleyerek dans et. Şarkı söyle. Başka bir şey gelmemiş ki aklına. Şarkı söylerken dans et. Mini mini bir kuş konmuştur, pencereme konmuştur.
Ama Cansın artık o, o beş yaşında değilsek başka şarkılar söyle.
Mini mini bir kuş konmuştur, pencereme konmuştur.
Başka şarkılar söyle.
Aldım onu içeriye.
Başka şarkı söyle. İstemiyorum. Şarkı söyleyeceksin.
Ötsün.
Hav hav söyle. Hav hav söyle. Sen hani çok iyi yapıyorsun.
Hayır.
Hadi hadi göster herkese gerçek misin?
Hayır.
<laughs>
Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan.
Hayır. Hayır, sen hem söyleyip hem dans edeceksin. Hayır.
Tam.
Mızıkçılık yapma.
Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan. Dedim ki her şey bende var.
Kim çekecek?
Sen.
Hep <laughs> hep beşinci falan soru. Ne çektim be Beste? Daha çok empati yapan kim? Tabii ki de ben.
Ee, o. O tam tam o tam.
Bir kere ben dedin. Ya, bir kere ben dedim.
Hayır ya yanlışlıkla dedim yanlış.
Bir, ke bir kere ben dedin. Bir kere ben dedim.
Tam yanlış, yanlışlıkla dedim ya.
Hayır, yanlışı saymam abi.
Sus, keseriz kırparız.
Kırpmayacağım. Haksızlık yapıyor şu anda.
Tamam sus, hayır. Yeter ceza ceza. Ya kardeşim koyar mısın? Kim daha çok yalan söyler? Ben.
<laughs> Cansın.
Ya ben önceden söyledim, şu an o söyler. Neyse hadi ben olayım.
Benim konuşmama gerek bile yok yalan konusunda. Pür pakım pür pak. Kıskanıp trip atan surat asan kim? Cansın.
Ne yapar?
Kıskanıp trip atan surat asan kim? Sensin.
Hadi ben olayım.
Hadi ben olayım değil. O çünkü.
Kim daha gıcık sen?
Sen.
Aha.
<laughs>
Taş kağıt makasına girerim buna.
Hayır. Bir dakika, sen daha gıcıksın. Bak arkadaşlar, kim daha gıcık?
O gıcık.
Ben, ben daha gıcık değil.
Gıcık gıcık.
<laughs> Sen daha gıcıksın. Hadi ben ceza çek.
Taş kağıt makas. Ha.
Hayır, ben ceza çekeceğim. Limonu atacaktık.
Niye?
Şey, onu değiş şey yapalım atalım dedik ya.
Hayır. Atalım demedik. Onu yiyeceksin.
Limon mu yiyeceğim?
Evet yiyeceksin. Ben limonu sorunca kısıra limon sandım.
O zaman doğru getir bir tane.
Tamam.
Tuzlasaydık keşke.
Hayır. Şiş yap.
E bu yiyor.
Salak silikeliyim ben. <laughs> Gerizekalı. Limonun memleketindeyim.
Limon da çaldı şimdi. Hadi devam.
Ödül bu bana.
İlişkinin başında daha çok mesaj atan kimdi? Ben. Baş diyor.
Ben.
Baş. Ben.
Ben.
Taş kağıt makasa var.
Ama tartışmamız gerekiyor biraz.
Tamam tartışalım. Ben.
Ben.
Ben. Ben.
Gerçi sen Instagram'dan falan yazıyorsun. Sen.
Hadi ceza çek.
Hadi sen. Şarkı söyleyerek dans et. Abidik gubidik twist. Lap dup labaduba twist. Sen onu biliyor musun? Abidik gubidik twist. Lap dup labaduba twist. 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 Ben eskiden çok severdim onu nedenle.
Gereksiz şeylere para harcayan kim?
Sen.
Beste. Nedir o gereksiz? Aldığım bir tane gereksiz bir şey söylesem.
Benim aldığım bir tane gereksiz bir şey söyler misin Cansın?
Abi bir ton makyaj malzemesi ya.
Hepsi, hiçbiri gereksiz değil. Hepsini kullanıyorum.
Tam benim neyim gereksiz?
Dur limon kaldı.
Aslında bakıldığında bizde çok gereksiz para harcama yok.
Evet.
Sen sadece alıp unutuyorsun. Atıyorum ben burada bir tane sebil aldım.
Neyi?
Şey aldım yanında taşısın diye su şeyi aldım.
Doğru. Doğru. Tamam sus. Tamam sus.
Aldı, iki gün kullandı.
Sus.
Üçüncü gün yok.
Karşıdakinin belirlediği bir hayvan sesi çıkar. Bir tek buna geliyor.
Bu sefer içten istiyorum. Dolu dolu olsun. Maymun olsun.
Maymun nasıl ses çıkarıyor bilmiyorum birazcık.
Hu hu ha ha.
Hu hu ha ha.
Hu hu ha ha yo ha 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 ha.
Hu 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 ha ha. Hu hu ha ha.
Ha o tamam. Kameraya bak, kameraya bak.
<laughs> Bitti yeter.
Böyle yap. Hu, hu. Yap böyle.
Hayır.
Yap yap böyle yap.
Hu hu ha.
Tamam. Hasta biliyor.
Kim kavgadan sonra surat asar? Cansın.
Ben. Video çekimini en çok baltalayan kim? Ben.
Cansın.
Sorular da öyle bir hazırlanmış ki. Nerede bok bir şey var hep ben ama.
Kim sürpriz yapmayı daha çok sever? Ben.
Ben. Benim her şeyim sürpriz. Benim hayatım sürpriz.
Aa, ne? What the?
Ne? Elimde bir gün bir şeyle gelirim sürpriz. Dışarıdan bir şey alırım sürpriz. Hediyelerim sürpriz. Hep sürpriz, hep gizli saklı iş yapan benim. Hep sürpriz sürpriz yapan benim.
Haklı.
Oymuş. Ne yaptın sürpriz? Kısır.
Ya yine bir hayvan taklidi yap geldi bana.
Tamam olur. Seç.
Ama benim seçtiğim bu sefer.
Ha tamam.
Miau.
Ha kedi diyecektim zaten. Tam tamam.
<laughs> Kedileri çok severim.
İndirim görünce dayanamayan. Daha okumadan bu zaten.
Ben.
Ama yemekle ilgili bir kupon kuponsa ben severim yemek yemeyi.
Kim daha oyun bozan Cansın?
O.
Hayır sen, ben dedim.
Hayır sen ben dedim bak hemen nasıl. Bok ya. Atmayı çok istiyor işte. Gülerken çekimi bozan kim? O.
Ben, ben çok gülerim.
Ben de çok gülerim.
Ha, görüyorsunuz. Videoda kendini en çok beğenen kim sen?
Ben.
Böyle yapıyor. Şey, mesela Instagram'a video çekeceğiz, tamam mı? <laughs> Falan yapıyor herhalde. <laughs> Aç.
Şarkı sözlerini yanlış söyleyen kim? O.
Ben. Uyurken konuşan kim?
O.
Ne zaman konuştum ya?
Horluyor işte.
Horlamıyorum Cansın.
Bir de bir de bir şeyler yiyor gece böyle. Canım çekiyor. Ne yiyor bilmiyorum ama canım çekiyor yani. Mesela uykumdan uyandırdı gene geçen gün. Böyle çatır çutur bir şey yedi. Ağzında bir şey varmış gibi de yiyor. Muhtemelen dişlerini kırıyor tek tek.
Hayır. Abi, bir gün mangala gittik, tamam mı? Cansın tavuk diye kendi dişini yemiş arkadaşlar. <laughs> Yani dişini kıran ben miyim sen misin? Neyse. Bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bunu çek şunu çek dediğiniz bir video fikri varsa bize söylerseniz çok seviniriz. Sizi çok seviyoruz. Kanala abone Cansın ama.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı
Saçımı ovuyorum.
unutmayın. Ama sen de söyle. Bu arada Instagram'dan da bizi takip ederseniz çok seviniriz.
Abo. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz sonra. Sonra görüşürüz.
Vallahi. O şöyle.
O ne ki? Ben bilmiyorum onu.
Görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz.